Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Ee, ben Brawl Stars'ı saldım biraz arkadaşlar. Bunu fark ettim. Bakın en son maçım üç saat önce, aşağı biraz iniyorum on üç saat, bir gün on saat, iki gün ve en aşağı indiğimde yani iki gün sekiz saat, iki buçuk gün falan hiç yani oynamamışım arkadaşlar. Ve e, bir çok fazla Brawl Stars'ta kırk K'ya kaslayan arkadaş var. E, bugün bir Minecraft yayını yaptık. Hiç izlenmedi yani. yüz kişi, maksimum yüz kişi geldi. Ve yirmi like falan vardı. Yani anlık olarak dört beş kişi falan anca geldi yani. Minecraft'ı yapmayacağım o yüzden. Minecraft'a gerek kalmadı. Brawl Stars'a geri dönüyorum ve kırk K'ya kasıyorum arkadaşlar. Bu sadece bununla ilgili bir duyuru videosu. Her gün video gelir mi? E, gelmez ama üç günde iki video gelir mesela, öyle diyeyim. Her üç günde iki video gelirse haftada dört video falan gelir arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar bu video editte iki dakika falan olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Yani diyecek bir şey yok. Abone olup bildirimler için her akşam yayın açıyoruz. Üstüne bir de üç günde iki video falan atıyoruz. Yani emeğimin karşılığını alırım. kırk, kırk K, kırk K'yı da kasacağımı da söyledim. kırk, kırk bin kupa olunca da daha yapacak bir şey kalmaz zaten. Bırak. O zaman da ne yapacak? Allah bilir ne yapacağımızı. Neyse. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.